Geçelim bir sonraki hisseye. Yesil bakalım arkadaşlar. Yesil bakalım. Yesil Yatırım Holding. Hemen bunun da check-up'ını hazırlayalım müsaadenizle. Mutfağını hazırlayalım değil mi? <laughs> Ne var ne yok. Bir cemazi evvelini çıkaralım. İstatistiklerine bakalım. Ay bazında neymiş? Gerçi yeşilciler diyor ki hocam bu yesil yaktı bizi. Niye bir türlü çıkmıyor bu hisse? Evet, bilmiyoruz arkadaşlar. İnşallah çıkar yani. Çıkmıyor çıkmıyor diyoruz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz çıkıyor. Alıyor başını gidiyor. Arkasından bakıyoruz ondan sonra da. Evet, Orhan Bey hemen sahneye çıktı tabii. Sayın Orhan Şen. Yesil düşen kırma <laughs> kamayı çok yakında tamamlayabilir demiş. İnşallah. Evet, bakalım kimmiş malın sahibi? Deniz İş Yatırım Garanti Vakıf şeklinde devam ediyor. Yabancı da fena değil arkadaşlar. 3 milyon lot burada var. Citibank'ta. Phillip Capital de almış. 0.85'te malı sahiplenmiş. Geçelim. Bir para çıkışı var. 1 milyon 700 bin civarında. Ama biliyorsunuz A1 Capital bakın bayağı toplamış. 2.11 maliyet elinde var. Bank of the 2 milyon 3 milyon lot civarında 2 maliyetle bekliyor. Şu an hissenin fiyatı 1.97. Geçen yıl %756 oranında prim yaptı. Bu yılda %54-74-71 oranında prim kaybı söz konusu hissede. Şöyle bir Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 aydır düşüyor arkadaşlar hisse. Hatta ne 6 ay yani Mayıs'ı saymayın. Yani bu yıl Ocak hariç komple düşmüş hisse ay bazında baktığınızda. Kasım'da da %4,5 oranında 4,37 oranında düşmüş. Yani toplaması fena değil. Ufak ufak toplanıyor hisse. Phillip Capital de almış bakın biraz 1.73 maliyetli elinde bekliyor. Toplaması fena değil fakat hisse bir türlü kalkmıyor ayağa. Kalkacaktır. Kanaatini taşıyorum ben de, biliyorsunuz orta vadede hareket beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Ana pazar hissesi arkadaşlar. PDS 0.85 uygun. FK'sı 9.11 biraz düşük ama uygun sayılır. Halka açıklığı %81.75, son çeyrekte 23 milyon kar elde etmiş. Yesil. Bu ara bir tanesi bu yesil yorum şeyin altına yorum yapmışlar videonun altına. 2.03'ün altına düşmesini beklemiyorum dediğin hisse 1.93'ü gördü demiş. Dedim yani biz beklemiyoruz diye düşmeyecek değil. Yani biz öyle olduğunu düşünüyorduk ama düştü. Ama her düşüş bir alım fırsatıdır. Alım stratejinizi ona göre belirlerseniz, tabii biz nezaketimizi bozmadan yazdık arkadaşımıza. Yine de biz şimdi o arkadaşımız ve diğerlerinin izleme ihtimaline karşılık negatif senaryodan bahsedelim ki zaten şu an negatif senaryodayız. Ne yazık ki. Hani bugün %2'lik bir prim vardı ama 2.03'ün üstüne atamadı bir türlü. 1.87 altta destek arkadaşlar. Yine kuralım. 1.87 kırmasını beklemiyorum. Bu defa da burayı kırarsa üzülürüm ama onu söyleyeyim. Endeksle birlikte değerlendirdiğimizde arkadaşlar hissenin fiyatı şu anda Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı şu an 2.30 olmalıydı. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı 2.35 olmalıydı. Altta 1.87 kuvvetli desteğimiz olmak kaydıyla hani o bölgelere kadar umarım gitmez. Negatif senaryoda gidebilir. Biz şimdiden söyleyelim de sonra fırça yemeyelim kimseden. Diyelim ki düştü. 1.87'nin tutacağını düşünüyorum ki inşallah olmaz o. Ama ne olursa olsun arkadaşlar 2.03'ün üzerine çıkmadan tekrardan yeni maliyetlenme yapmamakta fayda var. Onu özellikle ifade edeyim. Yani bu bölgede bir dip teyidi, taban teyidi aldıktan sonra şu 2.03'ün üzerine atsın. Ondan sonra arkadaşlar tekrar maliyetlenilebilir. Ve hareket ondan sonra bakın şu 2.15'lere kadar geldi ama bu bölgenin üstüne atamadı, kalamadı orada, kalıcılık sağlayamadı. Tekrardan 2.15'in üzerine atacak olursa ben asıl hareketin zaten ne zaman başlayacağını söylüyorum arkadaşlar. 2.15'ten sonra. Yani 2.15'in üzerine atarsa asıl hareket o zaman başlayacak. Ondan sonra bana buradan <clears throat> özür dilerim sorup duracaklar. Hocam yeşil buradan alınır mı? Yeşil buradan alınır mı? Onlara da yorum yok diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Yeşille ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.